Kuşadası Belediye Meclisi Mali Hizmetler Müdürlüğü tarafından hazırlanıp Plan ve Bütçe Komisyonu'na sevk edilen iki bin yirmi altı Mali Yılı Bütçe Tasarısı, iki bin yirmi altı Mali Yılı Performans Programı ile iki bin yirmi altı yılı vergi, resim, harç ve ücret tarifeleri başta olmak üzere bir Ekim'de gerçekleşen ilk oturumda komisyonlara sevk edilen beş maddeyi karara bağlamak üzere toplandı. Kuşadası Belediyesi'nin iki bin yirmi altı mali yılı bütçe tasarısında gelir bütçesi iki milyar yedi yüz milyon, gider bütçesi iki milyar dokuz yüz milyon, finansman bütçesi de iki yüz milyon lira olarak hesaplandı. Mecliste Kuşadası Belediyesi iki bin yirmi altı mali yılı bütçe tasarısı ile ilgili hazırlanan Plan ve Bütçe Komisyonu raporu oylanarak kabul edildi. Toplantıda ayrıca iki bin yirmi altı mali yılı performans programı ile iki bin yirmi altı yılı ücret ile vergi, resim ve harç tarifesi de kabul edildi.
Bütçe kararnamesindeki birinci maddeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler çekin.
Süreçle ilgili bilgi veren Kuşadası Belediye Başkan Yardımcısı Özgür Batçıoğlu, şehirler arası otobüs terminali olarak kullanılan bu alan yakın zamanda kentimizin modern bir yönetim merkezi haline gelecek dedi. Kuşadası Belediyesi mevcut otogar alanı üzerinde kente yeni bir belediye hizmet binası kompleksi kazandırmak için bir süre önce çalışma başlattı.
Bir süre önce Başkanımız Ömer Günel'in talimatlarıyla yeni hizmet binamızın yapımı için çalışmalara başladık. Yine başkanımızın talimatıyla bu projenin ödüllü bir proje olmasını tercih etti kendisi ve o şekilde bir yarışma düzenlemeye başladık. İzmir Mimarlar ve Mühendisler Odası'nın da iştirakiyle alanında uzman, yetkin profesörlerimizin, akademisyenlerimizin ve mimar mühendislerimizin olduğu bir kurul oluşturuldu şu anda. O kurul dün ilk toplantısını yaptı. Çalışmalara başladı. Tahmin ediyorum dört ay içerisinde, beş ay içerisinde bir yarışmayı sonuçlandırıp güzel bir projeyle halkımızın karşısına çıkacağız. Burası bahsettiğimiz projenin yeri şu andaki otogarın olduğu alan. Burası on iki bin metrekarelik bir alan. Bunun küçük bir kısmında hizmet binası yapmayı planlıyoruz. Geri kalan kısımlarda da Kuşadalıların faydalanabileceği sosyal donatı alanları, kitap kafeler, küçük böyle kırtasiyeler, işte kafeteryaların olacağı bir alan oluşturacağız orada. Yeşil ağaçlar kesinlikle korunacak. Burada özellikle başkanımızın talimatı da bu şekilde zaten. Ağaçlara dokunulmadan mümkün olduğu kadar orada halkımızın sürekli faydalanabileceği, gelip vakit geçirebileceği güzel bir yeşil alan oluşturmayı planlıyoruz.
An minik de olacaktır. Yok, e, Serkan Bey aç, açacaktır.
Kadınlar Denizi Mahallesi Şehit Er Serkan Altınkaynak birinci Çıkmaz Sokak sakinleri, yakın çevrelerinde bulunan metruk binanın etrafında bulunan atıklarla ilgili Kuşadası Belediyesi'ne ihbarda bulundu. Bunun üzerine harekete geçen Kuşadası Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğü ekipleri atıkları kısa sürede bertaraf edip bölgeye yeniden düzenli ve temiz bir görünüm kazandırdı. Çalışmaları Kuşadası Belediyesi Meclis Üyesi Hamza Kürkçü de yerinde takip etti. Hamza Kürkçü, vatandaşımızın talebi bizim önceliğimizdir. Ekiplerimiz kendilerine iletilen talepleri mümkün olan en kısa sürede değerlendirip gerekli çalışmayı gerçekleştiriyor dedi.
Bayağı bir kirlenmiş burası. Biz de ekip arkadaşlarımıza, temizlik müdürümüze bildirdik. Ömer Başkanım duyarsız kalmadı. Hemen ekibi al Hamza oraya git dedi. Ee, ne gerekiyorsa yapılsın dedi. Biz bugün buradayız. Yağmur falan dinlemiyoruz.
Mahalle sakinleri ise belediye ekiplerinin hızlı ve özenli çalışmasından duydukları memnuniyeti dile getirdi. Temizlik çalışmalarından sonra çevrelerinin çok daha güzel bir görünüme kavuştuğunu belirten vatandaşlar, Kuşadası Belediye Başkanı Ömer Günel'e teşekkür etti.
Buranın bir bakım olması gerçekten gerekiyor. Virane gibi, çöplük gibi. Ee, Hamza Bey sesimi duyduğu için çok teşekkür ediyorum. İyi ki böyle insanlar var.
Bu yıkılma, yıkılmayan bina için sağ olsun Hamza Bey'i dün çağırdık. Geldi, ilgilendi. Herkese, emeğe geçen herkese çok teşekkür ederim. Ömer Bey'e selamlar.
Kuşadası'nda Halk Eğitim Merkezi tarafından ilçede yaşayan yerleşik yabancılara yönelik bir süre önce ücretsiz Türkçe kursu açıldı. Başlangıç seviyesi olan A bir, A iki ve B bir seviyelerinde açılan kursta Filipinler, Suriye, Irak, Ukrayna, Belarus, Rusya, Kosova, Avusturya ve İngiltere'den gelip Kuşadası'na yerleşen yabancı uyruklular Türkçe öğreniyor. Çoğunluğunu genellikle evlendikleri için Kuşadası'nda yaşamayı tercih eden kadınların oluşturduğu kursiyerler haftanın beş günü aynı sınıfta, aynı sıralara oturup Türkçe eğitimi alıyor. Yabancı kursiyerler eğitim sayesinde Türk kültürünü yakından tanıma fırsatı da buluyor. Kursların iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı eğitim öğretim yılı boyunca devam edeceği belirtildi.
Evet, ben Yulia Sancak. Beş yıl burada yaşıyorum. Türkçe ders öğreniyoruz. Çok memnunum.
Um, Benim adım Melik Atak. Ben um, Türkiye on iki yaşında yaşır, yaşıyordum. Um, önce Bodrum'da üç yıl yaşıyordum. Bir yıl İnebolu'da Yaşıyordum. Şimdi Kuşadası'da yaşıyorum. Seviyorum burada. Türkçe ödev ve öğretmenim seviyorum.
Benim adım Olga, ben Belarus'tayım. Ben Kuşadası'da üç yıl yaşıyorum. Ben çalışmıyorum çünkü ben çalışmak burada istemiyorum. Zor, yabancı. Ama ben Türk ders alıyorum. Türk kültürü çok seviyorum. Arhitektur burada çok iyi. Çok başka şehir bakmak istiyorum. Her zaman yeni şehir geliyorum. <laughs> Çünkü Türkiye ve Kuşadası çok güzel.
Ukrayna'dan geliyorum, Kiev'den. And um, ben öğretmenim, pasta öğretmenim. Um, Kuşadası, Kuşadası'da ben um, bir yıl yaşıyorum.
beş dört yıldır halk eğitimde çalışıyorum. Yabancılara Türkçe öğretmeniyim. Yabancılara Türkçe dersi veriyorum. A bir, A iki ve B bir seviyelerimiz var. Türkiye'de Kuşadası'nda yaşayanlar var, yeni gelenler var. Çok karışık seviye gruplarımız bir arada öğretmeye çalışıyoruz. Mesela son A bir grubundayız. Bir aydır dersteyiz. dokuz çeşit millet var, dokuz farklı ülkeden millet var. Burada birbirleriyle de hani tanışıp kaynaşma imkanı buluyorlar. Hani farklı ülkelerden ya da aynı ülkeden gelmiş insana birbirlerini tanıma, farklı kültürleri bizim kültürümüzle birlikte tanıma imkanları buluyorlar. Genellikle memnunlar, çok dolu geçiyor sınıflarımız. Bir tekrar edelim. Ben, beraber söyleyelim.
Seminerin açılış konuşmasını yapan İlçe Milli Eğitim Müdürümüz Sayın İbrahim Ataman, akran zorbalığının eğitim ortamlarında karşılaşılan önemli sorunlardan biri olduğunu vurgulayarak, okullarımızın güvenli, huzurlu ve her öğrencimizin kendini değerli hissettiği mekanlar olması en büyük önceliğimizdir dedi. Seminerde sosyal hizmet uzmanı Tülay Şahin tarafından bilgilendirici bir sunum gerçekleştirildi.
Canını acıtıyorsa küçücük şey, o çuvaldız da başkasının canını çok acıtır demek. Aslında hayat kuralımız bu olması lazım, parolamız. Bana yapılmasını istemediğim bir şeyi ben güçlü olabilirim, makamım, mevkim olabilir, iri yarı olabilirim. Benden küçük ille bu okulda olmak zorunda değil. Dışarıda, sokakta, okul dışında, okul içinde küçük öğrenciler olabilir. Ya benden daha büyük birisi, daha güçlü, kudretli birisi bunu yaparsa bu benim hoşuma gider mi, gitmez mi?
Kaza sabah saatlerinde İsmet İnönü Caddesi üzerinde meydana geldi. sıfır dokuz P yirmi beş elli beş ve sıfır dokuz A H P elli bir plakalı iki öğrenci servisi çarpıştı. Çarpışmanın etkisiyle sıfır dokuz P yirmi beş elli beş plakalı servis minibüsü savrularak yan devrildi. İhbar üzerine olay yerine çok sayıda polis, sağlık, itfaiye ve UMKE ekibi sevk edildi. Devrilen minibüs içerisindeki öğrenciler ekiplerin yardımıyla araçtan çıkarıldı. Araçtan çıkan öğrencilere ilk müdahale olay yerinde yapıldı. Kazada biri servis rehber görevlisi olmak üzere iki öğrenci hafif yaralandı. Yaralılar Söke Fehime Faik Kocagöz Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Kazadan kısa bir süre önce kavşakta bulunan sinyalizasyon sisteminde teknik arızanın olduğu bilgisi alınırken polis kazayla ilgili inceleme başlattı. Türkiye'de kestane üretiminde birinci sırada yer alan Aydın'da kestane hasadı devam ediyor. Rekoltenin ve kalitenin iyi olduğu A B coğrafi işaret tescilli Aydın kestanesi için Aydın Ticaret Borsası tarafından sembolik alım töreni yapıldı. Törene Aydın Ticaret Borsası Başkanı Fevzi Çondur, İl Tarım ve Orman Müdürü Ayhan Temiz ve kestane üreticileri katıldı. Aydın'daki on iki üretici yüz otuz bir kilo kestane getirip borsaya teslim etti. Yılın ilk kestanelerini sembolik olarak beş yüz elli liradan aldıklarını belirten Aydın Ticaret Borsası Başkanı Fevzi Çondur, yeni hasat sezonunu bütün üreticiler için hayırlı uğurlu olmasını diledi.
İlimizin ve bölgemizin en önemli tarım ürünleri arasında yer alan ve borsamız tarafından Avrupa Birliği coğrafi işareti alınan Aydın Kestanesi, ilimiz ekonomisine önemli bir katkı sağlamaktadır. iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı sezonun ilk kestanesini Aydın Ticaret Borsası tarafından sembolik olarak kilosu beş yüz elli liradan teslim almış bulunuyoruz.
yirmi üç Ekim Perşembe günü Emerald Azura sıfır sekiz yirmi iki otuz, Ascent sıfır sekiz on sekiz, Seabourn Encore sıfır sekiz on sekiz, Pearl sıfır altı on iki otuz saatleri arasında limanımızda olacak. yirmi üç Ekim Perşembe günü Kuşadası'nda hava gündüz kuvvetli sağanak yağışlı yirmi iki derece, gece ise kapalı on yedi derece olacak.